Günaydın, bugün 25 Mart Pazartesi. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Fed toplantısı sonrası Haziran'da faiz indirimi beklentisinin güçlenmesi geçtiğimiz hafta risk iştahını olumlu etkiledi. Dolar endeksi ve tahvil faizleri gevşedi, Amerika endeksleri yeni rekor seviyeleri gördü. Cuma günü Amerika endekslerinde karışık kapanışlar yaşandı, S&P 500 endeksi eksi %0.14 geriledi, Nasdaq endeksi %0.16 yükseldi. Avrupa borsalarında pozitif kapanışlar oldu, Almanya DAX endeksi haftayı rekorla kapadı. Piyasalarda geçen hafta Fed başta olmak üzere ağırlıklı merkez bankaları takip edildi. Bu hafta Cuma günü Amerika ve Avrupa piyasaları Paskalya tatili nedeniyle kapalı olacak. Amerika'da Perşembe büyüme ve Michigan Tüketici Güven Endeksi, Cuma kişisel gelir, harcama ve kritik çekirdek PCE verileri gelecek, ayrıca Fed Başkanı Powell konuşacak. Türkiye'de pazar günü yapılacak yerel seçimler öncesi, bu hafta borsa şirketlerinin bilançoları ile birlikte, Perşembe Mart ayı ekonomik güven endeksi, Cuma Şubat ayı dış ticaret dengesi verileri takip edilecek. Yurt dışı borsalarda hafta başında karışık seyir gözleniyor. Asya tarafında Japonya ve Güney Kore borsaları satıcılı, Çin borsası yukarıda açıldı. Amerika endeksleri vadeli tarafta haftaya başlarken hafif aşağıda işlem görüyor, Avrupa borsalarının ise hafif yukarıda açılması bekleniyor. Borsa İstanbul'da ise geçtiğimiz hafta pozitif kapanış yaşandı. Hafta içinde banka ve holding hisselerine gelen alışlarla BIST100 endeksi haftayı 9000 seviyesinin üzerinde 9111 seviyesinde haftalık bazda %3.20 yükselişle tamamladı. Sanayi endeksi haftalık bazda %0.53, bankacılık endeksi %12.87 yükseldi. Borsa İstanbul'un yeni haftaya zayıf, hafif aşağıda başlamasını öngörüyoruz. Rusya'da hafta sonu yaşanan terör saldırısının sonrasında artan jeopolitik endişelerin açılışta olumsuz etkisi görülebilir. Teknik olarak bakıldığında seans içinde piyasanın olumlu tarafa dönmesini bekleriz. Endekste 9000 seviyesinin üzerinde teknik bazda ilk etapta 9240-9460 bandının test edilmesi beklenebilir. Hafta başında ara desteklerimiz 9000 ve 8840 seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise endekste yükselen hareket içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Akçansa, Borusan Boru, Deva Holding, Doğan Holding, Ford Otosan, İş Finansal Kiralama, Petkim, Sabancı Holding, Şişecam, Türk Telekom, Vestel Beyaz Eşya hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.